Selamünaleyküm arkadaşlar. Korkuteli Hayvan Pazarındayız. Hayırlı sabahlar. Arabamızı bir park edelim. Oğlakçı gelmiş.
Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı işler.
Merhaba Murat abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol, sağ ol.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, geç kaldın sen bugün ya, hayırdır?
Ben çalışıyorum, koşturuyorum, görmüyor musun?
Sen gelmedin, pazarda oğlak satılmıyor.
Arabayı park edip geliyorum.
Hadi.
Pazar kalabalık. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Pazarımıza geldik arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Hayırlı işler, kolay gelsin, bereketli olsun. Korkuteli Hayvan Pazarındayız arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler dayı, kolay gelsin. Tehlikeli mi? Onun düşüncesi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm dayı, hayırlı işler. Ne getirdin pazara?
Hiçbir şey getirmedim.
Neye geldin pazara bakmaya?
Gezmeye geldim, bakmaya geldim.
Neyin var?
Hiç yok, macılık var da getirmem pazara ben.
Malcılık?
Ev, yerde, evde satarım.
Neyin var?
Ne alıyorum ben? Ne alıyorum?
Ben canlı yayın atıyorum, televizyon burası.
Tamam, bu, neyim var mı? Koyunum var.
Koyun var. İyi, hayırlı olsun.
Sağ olun bakalım.
Yörük pazarı burası.
Maşallah, maşallah, maşallah. Nerenin malı acaba? Selamünaleyküm. Nerenin malı dayı? Gücükköy. Ne diyeyim buna?
Kesici mi damızlık mı?
Kesici. Oo, sen damızlık mı satacaksın bunu?
Arasını damızlık da göre soruyorum ben.
Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Satıldı mı alındı mı?
Yok, daha yeni getirdi. Bak.
Ha çamenden adam getirdim seni gösteremiyorum.
Maskeni tak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Sağ ol. Çameli'den ne getirdin?
Seni görmek için adam getirdim geldim Murat.
Ne edecek la beni görüp de? Ne yapacak beni görüp de?
Seni izlerken hanım boşayacak.
Tövbe ya Rabbim, tövbe ya.
Şimşir.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı işler.
Sandıklı'dan geliyoruz. Oğlaklar canlı yayın yapıyor ya.
Evet.
O yüzden oğlak almaya geldik.
Afyon Sandıklı'dan.
Canlı yayından gördüğünüz için evet.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sağ ol.
Hepiniz mi Afyon'dan geldiniz?
Dört tanesi oradan geldi. Sandıklı.
Hoş geldiniz. Ne alacaksınız?
Oğlak.
Baktınız oğlakçılara?
Baktık da mantız oğlak aradık.
Mansız yok mu?
Mantız bulamadık.
Görüş sana bulurlar, temin ederler.
Mantız bulamadık.
Abi ben bir pazarı dolaşacağım.
Dolaş.
Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Pazar dolaşacağım, görüşürüz. Bak adam mansız oğlak istiyor. Ne al bulacaksın?
Abi ne, ne oğlak istiyor?
Mansız oğlak.
Mansız de.
Mı?
E mansız bunlar.
Ulan arkadaş bu değil ya, mansız değil ya. Bunlar sahnemmiş. Selamünaleyküm.
Olma ama canım senin işinde ya. Ulan bak, bak yedi yüz yedi yüz bin dört yüz.
Çek ağam çek.
Bak Murat abin de geldi bak. Canlı yayın yapıyor.
Zarara girmem ben. Alacaksan ben sana.
Bak yedi yedi on dört bin dört yüz lira.
sekiz yüz elli bak dokuz yüz elli sen sekiz yüz elli de.
Olmaz sekiz yüz elli.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Senin mi mallar?
Yok gençlerin.
Maşallah.
Gençleri ticarete alıştırıyor.
Tamam bir dakika. Ne dediniz gençler?
Biz dokuz yüz dedik, yedi yüz diyor.
O sen de bak gençlerin hevesini kırma.
Öldürmüş bizi.
Hevesini kırma.
Yok dedeleri var başlarında.
Kim var? Kim var?
Cuhudiyen valla Cuhudiyen.
Biz verdik parasını.
Ne değil la bu? Sanki büyütmesi kolay mı desene?
Yani.
Ama yok, satın aldılar şimdi. Az önce.
Evet, alsınlar tamam, ne var, bravo,
Tamam sekiz yüz elli yap.
Ayakta ticaret yaptıracağım ben onlara.
aslanlara bak sen. Aslanlara bak la, yaşa la.
Ayakta ticaret yaptıracağım.
Yapsınlar tamam.
Yapsınlar canım.
Sen kaç aldıklarını biliyor musun?
Biliyor.
O zaman kaçta kar vereceksin?
Kârı vermiyor, zararını veriyor.
Yok.
Ne zararı la?
Biz sekiz yüz elli dedik, bu yedi yüz veriyor, yüz elli lira zarar veriyor.
Ma bak ne yapıyor biliyor musunuz? Sizin psikolojinizi yıkmaya çalışıyor. Size ölümü gösterip hastalığa razı etmeye çalışıyor. Sen hiç umutsuzluğa kapılmayacaksın.
Bizim ustalar kapılmaz, biz piyasayı biliyoruz.
Ha?
Malı mal var bizde de besleriz, evde daha fazla satarız.
Yaşa. Hadi bakalım.
Hadi. Aldın mı?
Alacağım dedim madem sekiz yüz elli al geç.
Tamam alacaksın yedi yedi yüz dört. bin dört yüz.
sekiz yüz elli sekiz yüz elli ver git.
bin dört yüz lira para vereceksin.
bin dokuz yüz lira yapar sekiz yüz elli sekiz yüz elli.
bin sekiz yüz.
Olmaz. bin dört yüz lira.
Ali Bey.
Hanginiz el tutuşuyor?
Hayır.
El tutuşmak yok.
El tutmaya gerek yok.
bin dört yüz lira. bin dört yüz elli değil.
Hayır.
Edemsiz.
Kaç istersin sen arkadaş?
sekiz yüz ver diyorum.
sekiz yüz elli
İnsen aşağıya canım.
Ya sen bir çık bakalım, bir çık.
Sen in aşağıya.
sekiz yüz elli sekiz yüz lira.
Arkadaş Serdar yapma arkadaşım ya. Etme çık sen çık arkadaş.
bin yedi yüz versin ikisine gitsin.
Olacak parayı söyleyeyim canım sen bakalım bir. Hangisi söyle?
Tamam sekiz yüz elli diyoruz ya.
Dayı olacak. bin yedi yüz ver ikisine.
Dişim bu kuzular?
Sen çıksan yedi yüzden başlıyor.
Kurban oluyor bunlar.
En son olacak ya. Kuzu olur arkadaş. Kuzu kurban olur.
Dayı en son olacağını söyledim sana.
Kime söylesem
En son olacağını söyledim.
Tut lan ipini al götür git, ver parasını al götür git.
Tamam mı? Sıkıntı değil, ben onu da alırım.
Tamam ver sekiz yüz elli lira git.
Tamam birini alabilirsin, fark etmez.
Kurban olur. Ha?
İste, istediğini al, fark etmez, birini alırsın.
Ulan ben ikisini de alacağım amcacığım.
Tamam sekiz yüz elli lira ver.
Ben de yedi yüzden bin dört yüz lira veriyorum.
yedi yüz kurban oluyor.
Neyden ben canım?
Biz kendimize aldığımız fiyat o değil zaten.
Ya hazır herkes toplamış, hadi al git hadi.
yedi yüze bu bu boyda mal yok yedi yüze pazarda.
Madem hazır herkes toplanmışken sen bana ver.
Sen, sen biraz çık gayrı.
E sen in beni çıkacaksın.
Dayı bu bu boyda pazarda
Ben indim ya işte
E
mal yok, mal yok.
dokuz yüz lira.
ben çıktım zaten.
dokuz yüz lira dedik indik ya.
Olmaz, mümkünatı yok. Ta dokuz yüzden yedi yüz olmaz. Bak bu boyda varsa yedi yüze ben de alacağım bir tane daha.
Sen de malı öldürüyorsun gayrı.
Bir tane alacağım ben.
En son kaç olacak?
Dayı bak dokuz yüz dedik, sekiz yüz elliye verelim en son.
En son kaç olacak?
Dayı dayak yiyeceksin gençlerden ha.
sekiz yüz elli verelim.
Yok canım, gençlere karşı gelmem ben.
Yok.
Ha tamam.
E karşı gelmezsen ver git işte.
Büyüklerimize saygısızlık olmaz.
Olur mu canım?
Bak bu boyda o yedi yüze mal yok zaten piyasada.
Allah Allah, çocuklar Allah tabii.
sekiz yüz elli dedik biz sana.
Satacaklar lan.
bin beş yüz mümkünatı yok, olmaz dayı. bin beş yüz
Deden duymaz.
Hayır bin yedi yüz ver git.
mümkünatı yok. Dedem duysun bir şey olmaz. Zaten biz kendi
Deden duymasın.
bin yedi yüz ver git dayı.
paramızla aldık bunu.
Dedemin parasıyla mı aldık? Biz kendi paramızla aldık.
Ya, abi deden duymasın diyorum ben yavaşça.
Kendi paramızla aldık bunu.
Ben kendi harçlıklarımı biriktir biriktir aldım ben bunları.
Vallahi maşallah ya. İşte böyle gençlerimiz yetişiyor Murat abi. Helal olsun.
Verelim sana bak.
Adam e, çivi gibi.
Nerelisin?
Çelik çivi gibi.
Dağbeli.
Ha?
Antalya, Antalya Dağbeli.
Yaşa.
İşte böyle olacak gençler. Eğilmiyor, bükülmüyor. Olduğu gibi.
Allah razı olsun.
Böyle gençleri görmek istiyorum ben.
Allah razı olsun. Sabah kaçta kalktın?
Sabah yedide, yedide kalktık.
yedide kalktık biz sabah.
Yedide geldiniz bu.
yedide kalktık, sekizde burada olduk.
yediye gelmedik.
Aferin bura.
Amcamı bekledik ki buraya erken gel, ondan geç geldik.
Veren dayı bak sen. Boşuna burada şey yap.
bin yedi yüz ver al git işte.
dokuz yüz dedik sen yedi yüz.
Hadi gari hadi. Yörük. Ver gari ver.
Bu boyda mal yok.
Tut elini. sekizer yüz liraya verdin mi? Sekizer yüz lira.
Dayı.
Hayırlı olsun verdi. Verdi. sekizden bin altı yüz.
bin altı yüz lira hayrını gör.
Hayır.
E verdim dedin ya.
Tamam hadi hadi.
Verdim dedim.
Ha, hadi hayırlı olsun. Tamam hadi ver.
Tamam bin altı yüz.
Ya bırak tamam bitsin. Pazarlık hızlı olsun. O kadar çoğa tamah etmeyecek.
Ben, ben karışmıyorum senin adamlara. Ben, ben adamlara karışmıyorum.
Tamam yaşa.
Ben dedeşeye karışmıyorum. Bak geriye dur.
Hayırlı işler size gençler. Daha mal alacaksınız mı gene?
Alırız.
He?
Alırız.
Alıp satacaksın.
Alıp satacaklar adamlar ya.
Vallahi bravo la.
Gerçekten adamlar tebrik ederim.
Adın ne senin?
Çekirge yürek var onda, yürek.
Polat.
Ne?
Polat Polat.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Polat. elli lira olsun, Allah bereket versin abi. Böyle gençler olduktan sonra var ya biz hayvancılık devam. Devam.
Helal olsun. Sağ ol dayı.
Yaşa la koca yörük. Hay yörük ha, daha bellili yörük. Polat.
O adam da helal olsun. Bu bir şey diyemem.
Abi bu biraz e, Murat abimin sayesinde biraz şovlu oldu. Gençlere de tebrik ederim. Eğilmiyorlar, bükülmüyorlar.
Murat abi izliyoruz biz ya. Her zaman canlı yayın.
Murat abi. Almanya'ya oğlak sattım bir tane Almanya'ya.
Abiler hadi hayırlı işler.
Almanya'ya oğlak gönderdim yüz tane.
Evet.
Hadi hayırlı işler versin sana da.
Allah razı olsun abi.
Böyle gençler olacak. Böyle böyle çakı gibi. Üniversite mi? Burada. Çakı gibi maşallah. Selamünaleyküm.
İyi abi tamam.
Adanalılar nerede? Adanalı, Adanalı, Adanalı. Pazarımız kalabalık. Maşallah. Hoş bulduk hayırlı işler. Maskeni tak. Satıldı mı?
Alım da.
Kaç aldın?
Pahalı ya.
Kaç?
İkişer bin lira.
İki bin lira. Allah bereket versin. O da alıp satacak. Selamünaleyküm. Senin mi dayı? Ne diyorsun? Üç buçuk. Damızlık mı? Kolay gelsin, hayırlı işler.
Korkuteli hayvan pazarındayız arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Sayın Murat Şimşir.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Tamam abi, hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Çek bir gençleri de görsünler ha.
Ne yapıyorsunuz?
Uzalıyoruz diyor.
Mal almaya geldiniz.
Canlı yayın.
Uzalıyoruz diyor oğlum. He. Kaçmıyor o da görsünler.
Murat abi kalitelilerden çek. Dostları çek.
Ne diyorsun fiyat?
bin yedi yüz elli lira diyor Murat abi.
Maşallah ha.
Bir de bak bir. Balık programımız vardı.
Çeksin oğlum bak bak.
Numara senin de demek Face'te telefonun yok mu?
Buyur.
Senin Face'te telefonun yok mu? Benim oğlan arayacaktı. Senin bu geçen aramadı.
Hadi uzaktan konuş azıcık, adam canlı yayın yapıyor.
Yok, telefonumu diyorum, Face'te yok mu?
Veririm, veririm. Vereyim.
Benim arayacak.
Az sonra veren.
Danaları göstereceğim.
Tamam, az sonra veren.
Gel gelsin diyor.
İmece mi?
He evet.
Tamam, tamam.
Biraz, biraz sonra gel de balık şeyi var.
Koca babamın şapka gibi hep şapkalılar görüyorsunuz değil mi? Ben de alacağım böyle bir şapka. Maşallah dayıma ya, maşallah ya. Ne yetiştirmişsin dayı ya.
Dayım güzel yetişmiş. Kaç diyor? Üç buçuk diyor.
Üç buçuk değil biraz ama baskül verir mi bunu? yirmi sekiz lira baskül. Kaç gel kilo geldi?
altmış kilo yaptı
Darttın mı? Burada darttınız mı?
yüz on üç kilo.
Maşallah. Maşallah yüz on üç kilo. Hayvan da güzel ha. Asalete bak hayvanda. Dayım güzel kırpmış. Heh, maşallah maşallah maşallah. Bir pazarlık yakalayalım.
Honamlı, Honamlı dedikleri o galiba. Selamünaleyküm. Hayırlı işler senin mi? Ne diyorsun abi fiyat? Toptan. bin altı yüz elli. Kaç tane var? yirmi tane. yirmi tane var. bin altı yüz elli lira diyor arkadaşlar toptan. Korkuteli hayvan pazarındayız. Küçük başta bölgenin lideri sayılır. Bu hafta en az herhalde sekiz dokuz bin hayvan geldi. Selamünaleyküm müdürüm. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Müdür yoğun. Müdür yoğun. Bayram öncesi son pazar bu. Bayram öncesi son hayvan pazarımız. Bugün akşama kadar hayvan pazarı olur burada.
Balık satarız ya.
Balık var arabada zaten, satacağız şimdi. Arabada var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kaç diyorum?
Ben biner lira diyorum koyunlara.
Biner lira diyor arkadaşlar. Nerenin malı? Büyükgölü mü? Kendin mi yetiştiriyorsun?
Kendim.
Kaç malın var?
Var yirmi otuz lira var.
Başka neyle uğraşıyorsun?
Çiftçilik.
Tarla var mı?
Az.
Kaç dönüm var?
sekiz on dönüm tarlam var.
on dönüm tarla, otuz koyun var.
Evet.
Başka bir gelir?
Yok.
Bağkur?
Bağkur yatırdım yok.
Emekli olmadın mı?
Daha yok. Daha Yaş elli bir.
Yaş kaç? Ha, elli bir, daha gençsin. Daha genç.
Ben anla... Ha, bu, o, o değil mi? Hayırlı işler, kaça aldın?
Bunu söylemiyor.
Söyleme ya, söyleme. Bir tane şurada var, gördün mü? üç bin beş yüz diyor.
Gördüm çok.
Abi ya, ama mal da güzel abi ya. Alsan onu, alalım sana onu.
Bir bakalım hele, arabada yer kalmadı, bir bakak da.
Kaç malı topladın?
Mal çok.
Adana mı Osmaniye mi gidiyor? Osmaniye'ye gidiyor arkadaşlar.
Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı işler. Dayıma döne. on beş dönüm tarla, otuz koyun.
Evet.
Kaç çocuk var?
İki.
Okudular mı?
İkisini de okuttum.
İyi maşallah. Maşallah. Ne oldular?
Biri çalışıyor kaynakçı.
Evet.
Biri de o çizim yapıyor. Şey kullanıyor. Lazer. Kesim.
Ne okul okudular?
Şey lise.
Meslek lisesi mi?
Evet.
Meslek lisesi okudu ama e, çalışıyor, işsiz değil.
Şu anda çalışıyorlar. Evet.
Üniversite okuyup da işsizlerimizin yanında meslek lisesi okuyup da iş var.
Evet. Ben zaten o şeyle onları okuttum. Yani iş zorluk çekmesinler diye.
Yaşa dayı.
O şekilde okuttum. Bir meslek şeyden şimdi işleri var yani. İkisi de çalışıyor.
Evet, meslek liselerine ağırlık vermemiz lazım. Kalifiye elemanımız yok Türkiye'de. Aleykümselam. Ramazan meşhur kasabım, hoş geldin.
Çok meşgulsün mübarek ya.
Ramazan, geçen sene size bir video sunmuştum. Ramazan, bir danayı kaç dakikada kesiyorduk? Parçalaydık.
Öldükten sonra dört beş dakika abi. Ha, normal her kasabın yaptığı bir iş bu. Bir benim değil yani.
Ramazan gerçekten beş dakikada bir koca danayı kesip dört parçaya ay- ayarlıyor.
Yani ben çok seyrediyorum şeyden, internetten.
YouTube'da Ramazan'ın videosunu atacağım size.
Takip ediyor. Videolarımız gelecek ona.
Tamam Ramazan.
Teşekkür ettim abi. Seniyle biz de geziyoruz yani gezdiğin yerleri.
Sağ ol dayı, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Her, her şeyden şey.
Gübre aldın mı gübre?
Gübre aldım da az attım ya dabanla.
Kaça aldın gübreyi?
Valla o zaman yalan söylemeyin, yüz yirmiye mi yüz on beşe mi öyle bir şey aldık herhalde.
Ne zaman aldın?
Bir sene.
Bir sene önce.
He.
Yeni aldın mı?
Yok. Yeni kaç para biliyor musun? Şimdi bilmiyor fiyatını. Bilmiyor. <laughs> Biz bir ekin için kullanıyoruz. Başka bir şeyimiz yok ki. Su tarım yok bende. Bir ekinin altına atıyoruz tamam.
Allah yardımcın olsun dayı.
Amin cümlemizin.
Her neyse bir sıkıntılı sürece giriyoruz.
Evet.
Olsun. Orada bir pazarlık var. Ben Ramazan pazarlığa gideceğim. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Selamünaleyküm. Abi maskeler. Maskeler.
Tamam hayırlı olsun geldi yüz elli yüz elli. yüz elli.
Mehmet, Mehmet sen bilirsin. Hayır gör abi.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Murat abim geldi, iş bitti.
Hepsi gitti mi? Hepsi gitti. Aldın mı?
Çifti beş yüz, çifti beş yüz, çifti beş yüz verdik işte.
Hayırlı olsun.
Vallahi şimdi pazarlığımızda adam beğendiğini alacak.
iki yüz elli liraya gitmiş arkadaşlar. Beğendiğini alacak.
Murat Şimşir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ne diyorsun Murat Şimşir? Nasıl?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl?
Sen burayı buldun.
Ne dem be? Ne ekmeklerde de koşuyoruz ama ekmek kalmamış. Dağın başına çıkmış agam.
Kaç mal getirdin?
yirmi iki.
Sattın mı?
İki tane kaldı.
Kaldı. Yirmisi gitti.
yirmisi duruyor.
Ha ben yirmisini sat.
Aa, öyle olsa sana ben şimdi bilmiyorum da <laughs> bugün Ramazan'da bayramdan sonra bir şiş söylerdim, korku deli şişi.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Satarız, satarız. Bugün son pazarımız olduğu için Antalya'dan Antalya'dan gelip hayvan kestirecek vardır.
Ne, ne, ne? Zaten, zaten hayalle yaşayamadın mı? Olmaz bu dünyada. <laughs>
Ama hayali sen sunuyordun bana pazarda orada. He?
Ne dem sünüyoruz ama
Sen de şimdi bir nalına vuruyorsun, bir mırığına vuruyorsun.
zaten hayalsiz yaşanmaz agam. Kim olursa olsun.
Yaşa.
Ha, bizim Cumhurbaşkanımızın da hayalleri var.
Yaşa. Yaşa. He.
Aa, Cum- Kanal İstanbul'u açacak hayalindeki o var Cumhurbaşkanımızın. Ha.
Açacağız değil mi?
Açacağız. Hizmet vereceğiz. Hizmet yapması gerekiyor. Şimşirim. Bu ülke hepimizin.
Evet, yapması gerekiyor.
Parayla geçeriz, açarız da.
Ya parayla geçeceğim arkadaş. Suriye, Suriyeli gibi, Suriyeli gibi memleketimizden darmadağın olmayalım da herkesin gözü üzerimizde.
Açalım dedi, parayla geçelim. Evet, Ermenistan çıktı bir de şimdi.
Ha.
Bir de Ermenistan çıktı.
Şimdi, şimdi ha, bir Ermenisi, Amerika'sı, Avrupa'sı şimdiye kadar bizi yönetiyordu. Bizim elimizden e, biz kuru simit veriyordu, bizi onunla oyalıyordu. Şimdi pa- payını ellerine vermediydik. Tayyip Erdoğan onlara az bir gözüküyordu. Herkes düşman oldu. Zaten düşman anasını satayım. Ayı, de, ayı derisinden post olmaz, gavurdan dost olmaz.
Yaşa.
Biz kendi kendimizin şey etmeliyiz agam.
Yaşa.
Demediğin tek bir şey var.
Ha.
Dünyada Türk'ünün uğraşılmaz.
Ha, uğraşılmaz abim, biz tek yumruk oluruz Allah'ın izniyle.
Size konuşma.
Ha. Yedi.
Ya Türk'le uğraşılmaz diyorsun da ben Moldova'da birine Türk kardeşime kardeşim dedim.
He.
Sen gibi takka giyen arkadaşlar bana cavur ilan etti.
Onlar onlar cavurleşmiştir de orada ondan öğretmiştir.
Kafir ilan etti.
O asaletini unutmuştur o.
Adam Hristiyanmış da ben Hristiyana, Türk Hristiyana kardeşim dedim diye beni aforoz ettiler.
He. Allah Allah. Ya kardeşim dediğinde kardeşim mi olur dedi.
Ya olsa ne olur?
Bir kelime işaret getirse kardeşin de olur o.
Ta, ya za, benim kan kardeşim o.
Ne var bunda? Ha tamam.
O benim kan kardeşim ya. Din kardeşim Müslümanlar ama kan kardeşim de o.
Sen kardeşim.
Ya.
Sen olur. Allah Allah. Ya bu millet yani onu bunu bırakıyor. Ufak tefek şeylerle uğraşıyor ya var.
Yaşa.
Sen de yaşa adamsın lan şimşir ya. <laughs> Hadi sağ ol, teşekkür ederim.
Dayı hayırlı işler, kolay gelsin. Tabanda yaşam, köyde yaşam. Hangi haber kanallarına çıkarıyorlar, bu insanları gösteriyorlar. Şu insanın giydiği kıyafet belki de on senedir aynı kıyafetlerle çalışıyor. Pazara, mazara, tarlaya. Başındaki şapka belki o yirmi senelik. Benim yörüklerim bunlar. Toros Dağları'nın yörükleri bunlar. Selamünaleyküm. Sana dedim sana selamünaleyküm.
Murat Aga, balıkları nereden bulacağız?
Arabada.
Var mı?
Var. Arabada var. Ne diyorsun? Üç altı yüz mü?
Ulan eskiden borcumuz yok değil mi? Borcumuz şeyde. Ayakları bozulmuş.
Kapalıda ahırda bakmışsın. Hayvana ahırda bakmışsın. Ama maşallah. Sen baskül vermem mi bunu? Kaça verirsin baskül? otuz değil baskül. Ee?
Peki otuza malı ne?
Ama maşallah ya.
Deli dolu değil abi.
Dolu mal göreceksen bizim köyde.
Hangi köy?
Avdan köyü.
Avdan. Geleceğim.
Gel.
İmece'ye de geleceksin, Avdan'a da geleceğim.
Gel abi gel. Balıklar nereden alacağız?
Gel. Gel balık verelim biz de.
Bozulmaz değil mi burada kal?
Bozulmaz buzda.
İki tane lira. İkinden geçiyor. Oğlakçıyla pazarlık yok bak ya. Gelmedi biz o.
Veterinerim kolay gelsin.
Sen vereceğim hayvanlara bir bak. Murat Bey nasılsın sen ya? Hani balık getiriyordun, balık çocuklara.
Geldi geldi arabada. Al balığını gel.
He?
Gel al balığını.
Şeyde mi?
Gel.
Yani şey mi? Devesene. Kesin bir şekilde mi?
Nasıl?
Yani canlı mı cansız mı?
Koli de buzda.
Buzda.
He.
Buzun gidiyor kadar.
Tamam.
Gidiyor bana bırak.
Tamam bir koli mi?
Kaç para kolisi?
Kilo yirmi beş, kolisi iki yüz yirmi. yirmi iki liraya geliyor. Koli aldın mı iki yüz yirmi lira on kilosu.
Bak bir iki kişiyiz.
Ola düz alıveririz hadi gel.
Gidiyor abi. Gidiyor abi.
Donmuş balığı da değil mi burada kal?
Ya ne diyeyim ben şimdi bayramdan önce. Şimdi
Satılın oğlakla.
Şu adamı meşhur etsene sen arkandaki adamı.
sattı mı aldı mı? Ne diyor? Aldı mı bunu?
Bu mu?
Ha?
Bu da satıyor.
Satıyor mu?